Ne istersiniz?
Şekerpare rica edeceğim ben. Sen ne istersin?
Çikolatalı çörek istiyorum.
Buyurun.
Bir tane de limonata
Teşekkür ederim.
Hemen.
Afiyet olsun.
Yasemin, ben bir doktor buldum.
Sahi mi?
Hı.
Randevu aldın mı?
Hayır almadım.
E alsana, hemen al. Bekleyecek vakit mi var? Ya da dur ben alayım. Ver numarayı.
Hayır Yasemin bir dakika dur lütfen. Bak Yasemin, bu iş hala benim içime sinmiyor. Sen gerçekten kararlı mısın?
Hem de nasıl?
Peki. Ne zaman alayım?
Yarın sabah en erken saati. En erken ne zaman olabilirse.
İzin versene.
Yoğurtçu! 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 Yoğurtçu!
Evet. Burası.
Emin misin?
Eminim. İşte bu sokak. Apartman ismi de tamam. Numara da uyuyor. İkinci kat. Yasemin. Giriyor muyuz?
Giriyoruz.
Hadi.
Hatice Hanım, hastanın kan grubunu öğrendiniz mi?
Gelince sorarız doktor bey. Buyurun. Buyurun.
Ee, biz bu sabah için randevu almıştık.
Buyurun efendim, doktor bey içeride zaten. Ben sizi şöyle alayım. Doktor bey içeride bir muayene yapıyor. Bitsin hemen alacağız.
Tamam.
Hatice Hanım, buraya gelir misiniz?
Hemen geliyorum doktor bey.
Yasemin, benim burayı gözüm hiç tutmadı. Hadi gidelim buradan.
Zaten zar zor bir yer bulduk Necdet. Sık dişini biraz. Hemşireyi benim de gözüm tutmadı ama daha doktoru görmedik bile.
Peki.
Heyecanlısınız değil mi? Ah canım, pek de gençmişsin. Doktor bey kanamanız durmazsa yarın tekrar gelmenizi istiyor. İlaçlarınıza da devam edeceksiniz.
Tamam.
Hı hı. Yok, muayene için para almıyoruz. Tamam.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hastayı içeri alabilirsiniz Hatice Hanım.
Peki. Hadi bakalım. Siz de içeri girebilirsiniz. Bir iki işlem yapacağız. Sonra başka bir odaya alacağız. Ama oraya giremezsiniz. Buyurun. Böyle oturabilirsiniz, buyurun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız?
Yirmi.
Daha önce kürtaj oldunuz mu?
Hayır.
Gebelik testini getirdiniz mi?
Hı hı.
Hmm. Zaman açısından müsait. Aç karnına gelmenizi söylemiştik değil mi?
Evet, bir şey yemedim.
Tamam. Hemşire hanım size bir evrak imzalatacak. Sonra içeri girebilirsiniz. Kan grubunuzu da kağıdın altına yazıverin.
İyi misin?
Bu kağıdı imzalayacaksın canım.
Nedir bu? Ne imzalatıyorsunuz?
Herkese imzalattığımız bir şey.
Olacak ters vaziyetten hastanın mesul olduğuna dair bir evrak bu. Anlamadım, affedersiniz. Neden mesuliyeti siz üstlenmiyorsunuz? Hem ayrıca ne olabilir?
Küçük bir ihtimalle kanama olabilir ve ondan mütevellit rahatsızlıklar. Telaşlanmayın, doktor bey işinin ehlidir.
Bu az önce çıkan hasta kanamadan şikayetçi değil miydi?
Ama o da hemen ayaklanmış. Bu vaziyetten doktor mesul olamaz ki. Evrak da bu sebepten dolayı hazırlandı zaten. Bazı hastalar da laf dinlemiyorlar.
Yasemin hadi, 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 hadi.
Necdet. Başka çare yok Necdet. Nereye imzalayacağım?
Şurayı canım.
Ben hazırım.
Merak etme hayatım, çok kolay olacak, göreceksin. Paravanın arkasına geç. Tamamen soyun ve bunu giy.
Aa! Yapamayacağım Necdet.
Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi hemen gidelim buradan. Hadi.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.